Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Minecraft oynuyoruz. Survivor bölüm 1. Şu anda bir odun almaya çıkalım. Odun toplamaya. Ama bayağı bir odunlar uzak. Şuradan başlayalım. Evet. Şuradan hemen şu olmaz, dur. Beyaz olmaz. Evet, şunları kır bakalım. Bir tane kıralım. 1 2 2. Şöyle bir balta yapsam. Şöyle ağacın tamamını güzel. Şöyle. Son herhalde odun. Evet. Tamam, 5. 5 tane kırdık. 5 tane kırdık arkadaşlar. Evet, bir bakalım ne oluşturabiliyoruz. Şimdi bir göster bakalım diyeceğim. Bir baltayı crafting table'a olacakmışız. Buradan da tamam. Önce bunları al bakalım. Şimdi de crafting table yapalım. Eşya yapmalıyız. Tam bir tane aldık. Yeter. Evet, koy bakalım. Bakayım tahta. İki tane sopa var. Sopa nasıl yapılıyormuş? Sopa. Sopa. Ha, alabiliyoruz sopa. Evet, 4 tane yeter. Evet, şuradan bir tane balta, bir tane kazma. Diğerlerinden de alamıyoruz. Tamam arkadaşlar, hemen şunu da kıralım. Ve devam edelim odun kırmaya. Şuradan başlayalım. Başladık odun kırmaya. Şimdi odun kırıp şu bloktan meşe ağacı tahtasını alacağım. Bayağı bir fazla almayı düşünüyorum. Zaten 4-5 tane toplanınca bayağı fazla geliyor. 21 tane falan. Bir 2-3 tane ağaç kırdık mı tamamdır. Şuraya gidip şunu da kıralım arkadaşlar. Evet. Şunu da. Şunu da. Evet. Bir bakalım kaç tane o bloklardan kaldı. Al bakalım, al, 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 al. 48 tane aldık. Evet, kırmaya devam edelim arkadaşlar. Dur bakalım. Aha, koyun. Şu koyunları öldürelim. Yün yapacağım arkadaşlar. Gel gel gel. Buraya kaçma. Gel buraya kaçma. Dan dan. Gel buraya kaçma. Gitme lan. Evet. Yünlerinden kendimize yatak yapacağız arkadaşlar. Aha, bir tane daha bu koyun buldum. Gel şöyle, gel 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 gel. Şurada. Kaçma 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 kaçma.
Gel lan buraya. Lan tipsiz. Gel lan. Tipsizin önüne gideni ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim. Odun kırmaya. Evet, şu iki odunu alayım. Şöyle. Güzel. Şunu da kırdık mı tamamdır arkadaşlar. Şimdi yine onlardan alalım. 64 tane tamam. Yeter yeter. Şimdi böyle. Arkadaşlar. Hemen böyle açık bir güzel alana şuraya yapalım. Bir. Çok büyük yapmayacağım. Şöyle.
Cüzdanı burada mı? Cüzdan. Cüzdan biz gideceğiz. Cüzdanı nereye?
Evet arkadaşlar.
Nereye çıkardım?
Şöyle üçerli üçerli gidelim. Çok büyük de yapmayı düşünmüyorum. Yeter bu kadar. Arkadaşlar. Değil mi? Yeter. Yeter bu kadar. Su kenarına yapmayayım. Şu şekilde. Suya çok fazla yaklaşmayalım. Bildiğiniz gibi gerçek hayatta, yani hayatımızda sulara çok yakın ev yapmamalıyız. Çünkü olası bir sel anında hemen nehir yataklarında su daha yükselirken evimizi basıp biz de su altında kalabiliriz. Şuradan. Tamam, evet, Minecraft'ta böyle bir şey olmuyor ama bilmiyorum artık. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bir kapı alayım. Şuraya bir eşya yapma masasını, crafting table'ımı koyayım. Kapı. Kapıya bakalım arkadaşlar. Hemen. Neler yapılıyor. Evet, alabiliyoruz kapı. Ama bayağı kapı. Bayağı bir şeyimi yuttu ama. Buramı. Şöyle. Burasını böyle kapatalım. Dedim ya küçük yapacağım. İnşallah yeter. Tam bir köylü evi oldu arkadaşlar. Tam bir köylü evi oldu ama.
Evet arkadaşlar, şuradan bir kapatalım. Sandık da koyacağım arkadaşlar. Evin içini düzeltelim bakalım. Şu anda kaç dakika oldu? 6. 6. Tamam, 6.30. Şimdi bakalım. Sandık yapalım. Sandık arkadaşlar. Sandık, sandık. Neredesin? Bir bakalım. Sak oldu. Yok. Ne gerekiyor? Tuzaklı sandık değil. Birazcık odun kırmaya gidelim arkadaşlar. Evet. Karanlık olmadan. Zombiler zombiler yerler bizi. Şuraya. Lan odun da yok lan. Şöyle geri gidelim. Ha kurt. Kurt gel bakalım kurt. Heh. Şuraya kıralım arkadaşlar. Evet şu. Fazla uzaklaşmadan. Arkadaşlar buraya kıralım. Evet. Şurayı. Şurayı. Oo, yanında ağaç buldum ha. Kıyakmış. Oo. Bir sürü odun. Sabaha kadar ben buraya kırarım arkadaşlar. Evet. Şu anda 8 tane odunumuz var. Şunu da alalım. Bitti herhalde ya. Tamam, 9. Evet. Şu şeyden yapalım arkadaşlar. Ne kadar çok yarıyor bu insanın işine. 6, 7 tane kalsın. 12 tane yeterli herhalde. Hemen bir koşa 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 gidelim. Arkadaşlar. Girdik. Kapat lan kapıyı. Güzel güzel girmesin içeri. Sandık yok lan. Heh. Evet arkadaşlar. Şunu da şuraya atalım. Aç bakalım kapıyı. Fazla eşyamız varmış ha. Yatak yapamıyoruz. Şimdi de koyun avlamaya gideceğim arkadaşlar. Ya mı acaba? Bakayım mı? Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakacağım arkadaşlar. Bakıyorum arkadaşlar. Bir tane daha yün almam lazım. Şu koyunları da Aha gece oluyor. Gideyim ya, gece oluyor. Oha elma. Bedavaya elma. Kim koydu lan onları? Ağaçtan mı düşmüş diye bakıyorum. Oha ağaçta da bir.
Şu odunları alayım gitmişken. Bir gece olmadan hemen bir 5 dakika çak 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 yapayım. Arkadaşlar. Hemen şuraya kırın. Evet arkadaşlar. Aha. Hayır. Mağaraya giriyordum ya az kalsa. Kaybolacaktım. Güzelim ev gidecek. Güzelim ev mi? Hayır. Evet, çok kötü. Oo, burada hep elma düşüyor lan. Yukarıda ne var oğlum? Evet arkadaşlar. Bir tane bile koyun bulamadık. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum koyun gelsene koyun. Pis, pis, pis. Gel pis pis gel. Aha. Aha yün. Lan buradaki şeyler kendini tekrarlıyor lan. Alınca buraya koyun. Aha. Nasıl bulduk lan? Bunu alamıyorum. Ya. Tavuk. Uzaklaştık bayağı. Arkadaşlar. Gün bulamadım. Sonuna bakarız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor bölüm 1 oynadık arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın ki bir sonraki videolardan haberdar olmanız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.